Sevgili 10. sınıf öğrencilerim, 1. dönem 2. yazılılar öncesi yepyeni bir formatla karşındayım. Birazdan bu yeni formata neden ihtiyaç duyduğumuzu sana açıklayacağım ve hızlıca senin için hazırladığım bu tekrar çalışmasını çözeceğim. Ama öncesinde hatırlatmak istiyorum. Biz MEB'in kazanımlarına, MEB'in soru dağılım tablolarına, MEB'in örnek ortak sınavlarına birebir uyumlu daha önce seninle iki ayrı yazılı örneği çözdük. Tam iki tane prova yaptık. Bu videoları izlemeyen öğrencilerim lütfen hem birinci provayı hem ikinci provayı izlesin ve sınava öyle girsin. Peki bu yeni formatta yazılıya hazırlık tekrar çalışmasını neden yapacağız seninle? Buna neden ihtiyaç duydum? Özellikle şiir ünitesinde 10. sınıf öğrencilerimin kafasının çok karıştığının farkındayım. 10. sınıf şiir ünitesinde aklına takılan ne varsa hepsini bu videoda bulacaksın. Senin için tam 25 adet soru hazırladım. Çoğu kısa cevaplı, hızlı hızlı çözeceğiz. Ama özellikle nazım biçimlerini, nazım türlerini nasıl ayırt etmen gerektiğini sana detaylı olarak bu videoda öğreteceğim. Yazılı provasında da sorular üzerinden öğrettim ama esas olarak şiir ünitesini seninle bu videoyla tamamen bitirmiş olacağız ve yazılıya bomba gibi hazırlıklı olacaksın diyorum. Lafı çok uzatmadan hemen soruları çözmeye başlıyorum. Soruları hızlı hızlı çözeceğim çünkü 25 tane soru var. O yüzden yazımın çirkinliği için şimdiden kusura bakma. Hadi bakalım hemen başlıyoruz. İslamiyet öncesi döneminde kullanılan nazım biçimlerini yazınız. İslamiyet öncesi dönemde sagu var, koşuk var, destan var sevgili öğrencim. Nazım biçimi olarak destanı destan ünitesinde öğreneceğiz. Şiir ünitesinde saguyu ve neyi öğrendik? Koşuyu öğrendik. Ayrıca İslamiyet öncesi dönemde bir de sav diye bizim bir ürünümüz var. Ama sav bir nazım biçimi değil. Sav eşittir neydi? Atasözüydü. Atasözü niteliğinde olan ürünlere sav diyorduk. Lütfen ama lütfen unutma diyorum. İkinci soruya geçiyorum hemen. İslamiyet öncesi dönemde şairlere ne gibi isim verilirdi? O zaman şairlere şair demiyorduk. Ne diyorduk? Kam diyorduk. Baksı diyorduk. Ozan diyorduk, oyun diyorduk, şaman diyorduk. Hemen 5 tanesini yazdım. Üçüncü soruya geçiyorum. İslamiyet öncesi dönemde şiir söylenen törenler nelerdir? Biliyorsun şiirler özellikle törenlerde söylene söylene ortaya çıkmıştı. Bu törenlerden bir tanesi yuğ töreniydi, bir tanesi sığır töreniydi, bir tanesi ise şölendi. Özellikle yuğ töreni ölüler için yaptığımız törenlerdi ve biz yuğ töreninde ne söylüyorduk? Sagu söylüyorduk. Lütfen unutma. İslamiyet öncesi dönemde şiirler hangi çalgı eşliğinde söylenirdi? Saz değil de ne olacak sevgili öğrencim? Kopuz olacak. Sagu'nun konusu nedir? Biraz önce söyledim. Biz ölüm töreninde yani yukta ne söylüyormuşuz? Sagu söylüyormuşuz. O zaman Sagu'nun konusu ölümdür arkadaşlar. Ölümden sonra söylediğimiz ağıtlara sagu deriz. Koşuk hangi konularda söylenir? Ölüm dışındaki tüm konularda koşuk söyleyebilirsiniz. Hemen hemen tüm konularda söyleyebiliriz. Doğa konusunda söyleyebiliriz. Aşk konusunda söyleyebiliriz. Lirik konularda söyleyebiliriz. Yine yiğitlik gibi kahramanlık konularında biz koşuk söyleyebiliriz. Yani koşuk şiirimizin genel ismi bu dönemde. İslamiyet öncesi Türk şiirinin genel özellikleri nelerdir dediğim zaman aklına hemen çok basit özellikler gelecek. Bunlardan bir tanesi nazım birimi nedir hocam? Nazım birimi dörtlüktür. Genellikle yarım uyak kullanılır. Hemen buraya iki tanesini yazdım. Ölçümüz nedir? Milli ölçümüz hece ölçüsüdür. Dil nasıldır? Dil sadedir ve yabancı etkisinden uzak. Bu önemli bizim için. Yabancı etkisi yok. Yabancı etkisinden uzağız. 4 tane özellik yazdık. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen dörtlüklerin nazım biçimini altına yazınız sevgili öğrencim. İslamiyet öncesi nazım biçimleriyle ilgili bir sorudur. Lütfen dikkat et. Nereden anlayacağız hocam? İslamiyet öncesi nazım biçimlerinin koşuk mu yoksa sagu mu olduğunu anlamanın yolu konuya bakmaktır. Çünkü genellikle her zaman yedili hece ölçüsü kullanılır. Karşımıza yedili hece ölçüsü olarak çıkar. O yüzden konuya bakacağız. Alper Tunga öldü mü diyor. Ölümden bahsediyor. Buraya ne yazacağız? Sagu yazacağız. Tümen çeçek dizildi. Bükünden ol yazıldı. Üküş yazıp özeldi. Yirde kopa adruşur. Bunu çok anlayamayacağımız için Türkçesini yanına yazdım. Çiçekten bahsediyor. Çiçekler dizilmiş, tomurcuklar açılmış, bahar gelmiş yani. Dolayısıyla sagu değil de buraya ne yazacağız? Genel şiirimizin ismi neydi? Biz doğayla ilgili konuları nerede işliyorduk? Koşukta işliyorduk. Bunu da yazdım, hemen geçiyorum. Halk edebiyatı kaç kola ayrılır? Biz halk edebiyatını kaça ayırıyoruz? Hemen birincisini yazıyorum. Anonim nedir? Anonim halk edebiyatı, aşık halk edebiyatı, bir de ne var? Tekke edebiyatı. Tekke edebiyatının diğer ismi neydi sevgili öğrencim? Dini ve tasavvufu Türk edebiyatıydı. Aşık edebiyatı nazım biçimleri nelerdir? Nazım biçimleri tablomuzu lütfen ama lütfen bu ünitede öğrenmiş olalım. Aşık edebiyatı dediğimiz zaman akla ne gelir? İlk hocam akla koşma gelir. Diğerlerinin tamamı zaten koşmadan türemiştir. Koşma dışında neyimiz var? Semaimiz var. Semai dışında neyimiz var? Varsağı var. Varsağı dışında neyimiz var? Yine destan geleneği devam ettiği için destanımız var. Peki koşmanın türleri nedir sevgili öğrencim? Koşmanın türleri dediğimiz zaman aklımıza Koşmanın konusu gelecek. Koşmanın işlendiği konuya göre 4 tane türü vardır. Bunlardan bir tanesi nedir? Güzelleme. Güzelleme yani ne olacak? Lirik konular olacak. Bir tanesi taşlama. İnsanları burada taşlayacağız. Taş atacağız kafasına. Yani ne yapacağız? Eleştireceğiz. Bir tanesi koçaklama. Koç gibi insandan aklına gelsin. Koçaklamasın sen. Koçsun. Yani yiğitsin sevgili öğrencim. Sonuncusu ne peki? Sonuncusu ise ağıt. İslamiyet öncesi sagu aşık edebiyatında, halk edebiyatında artık neye döndü? Ağıta döndü. Lütfen unutma diyorum. Şimdi aşağıdaki dörtlüklerin nazım biçimini bulacağız. 13. sorudayız. Hızlı ilerliyorum ve çirkin yazıyorum. Yapabilecek hiçbir şey yok. Lütfen dikkatini topla. Devam edelim. Burada gördüğün üçü de aşık edebiyatın nazım biçimi. Aşık edebiyatın nazım biçimi sorulduğu zaman mutlaka önce hece ölçüsü kaçlı ona bakman lazım. 11'li ise seninle birlikte buraya koşma yazacağız. 8'li ise sevgili öğrencim ya semai olabilir ya da varsağı olabilir. Önce bir heceleri hemen hızlıca sayıyorum. Heceleri saymak için ünlü harfleri sayıyoruz. Çocuk gibi düşman, geldi, tabur diye heceleme yapma. Sen 10. sınıf öğrencisisin. Neyi sayacakmışsın? Ünlü harfleri sayacaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bunun kalanı da 11 sevgili öğrencim. Şimdi hepsini saymayacağım. 11'li hece ölçüsünü gördüğümüz zaman ne yazacakmışız? Koşma yazacakmışız. Peki devam edelim seninle birlikte. Bre ağalar, bre beyler ölmeden bir dem sürelim demiş. Sevgili öğrencim burası 8'li, şu da 8'li. Şimdi saymakla uğraşmayalım. Sen kendin ünlüleri sayabilirsin. İlk dizede eksik ünlü olabilir. Çünkü bre sesinde i sesi olduğu için onu tam sayabiliriz. Onu lütfen kafana takma. İki tanesi de 8'li. Bunun bir tanesi varsa. Varsayı ben nereden tespit ediyorum sorularda? İşte şurada dizenin başında olan bre gibi, behey gibi, hey gibi ünlüleri gördüğüm zaman buraya ne yazıyorum? Buraya varsağı yazıyorum. Peki hocam bu 8'li telli turnam sökün gelir, ince mercan yükün gelir, elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı. Bak biraz da böyle maniyi andıran çok güzel bir ezgisi var. Ezgili söylenen ve sekizli söylenen bu türe ne diyoruz biz? Semai diyoruz. Bunları da seninle halletmiş oluyoruz. 14. soruya geçiyoruz. Anonim halk edebiyatı nazım biçimini yazınız. En önemli iki nazım biçimini öğrendik biz derste sizlerle. Şiir ünitesinde bunun bir tanesi türküdür. Sevgili öğrencim, diğeri ise nedir? Manidir. Maniyi öğrendik. Ama bunun dışında sevgili öğrencim Ninni de anonim halk edebiyatına nedir? Aittir. Tekerleme de anonim halk edebiyatına aittir. Bilmece de anonim halk edebiyatına aittir. Bunlar nazım biçiminden çok daha çok nazım türüdür. Bizi ilgilendiren şu iki tanesi olduğu için o iki tanesini yazdım, geçiyorum. Anonim halk edebiyatı nazım biçimlerini yazınız. Buradaki soruyu tekrar yazmayı unutmuşum. Senden istediğim nazım biçiminin özelliğine bakarak nazım biçimini aşağıdaki boşluğa yazabilmen. Suya bulgur ezerim, hem ezer hem süzerim. Ben yarimin derdinden deli olmuş gezerim. Kafiye düzenine bakacağız. Aman kafiye düzenine dikkat ederim. Ezerim dedi A, süzerim dedi A, derinden dedi X, gezerim dedi A sevgili öğrencim. A, A, X, A şeklinde olursa ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'li hece ölçüsü olursa, hem 7'li olup hem de A, X, A olursa biz buna ne yazacağız? Biz buna mani yazacağız. Peki gelelim şuraya hocam. Bak bunu direkt şekil olarak anlayabilirsin. Böyle bir şekil gördüğün zaman şu üsttekine biz bent diyoruz. Şu alttakine de kavuştak diyoruz. Kavuştak ne demek biliyor musun? Divan edebiyatındaki nakaratın diğer ismi, yani şiirin devamında şuradaki ikilik sürekli ne oluyor? Tekrar ediyor. Biz bunu halk edebiyatında kavuştak deriz, divan edebiyatında nakarat deriz. Peki halk edebiyatında bir kavuştak karşımıza çıkarsa biz buna hangi nazım biçimini yazarız? Biz buna türkü yazarız sevgili öğrencim. Türkü genellikle 11'li hece ölçüsü olabilir. Çünkü koşma gibi ne yapılır? Ölçüsü o şekilde yazılır ama 11'den fazla da olabilir. Sıkıntı yok. Bent ve kavuştaktan tanımanı istiyorum. Bazen sevgili öğrencim kavuştak kısmı tek dizeden oluşup şurada şöyle ayrı bir dizi olarak görülebilir. O zaman da içerisinde nakaratı fark ettiğin zaman altına türkü yazacaksın. Ben geçiyorum hemen 16. soruya. Aşağıdaki manilerin türlerini yazınız. Biliyorsunuz ki manilerimizin türleri var. Şimdi normal anam babam 4 tane dizeden oluşan maniye düz mani diyoruz biz edebiyatta. Buna düz yazıyoruz. Eğer 4'ten fazlaysa, bakıyorum şurada 4'ten fazla, biz buna artık mani diyoruz. Dikkat et, artık, bak artmaktan artık, fazladan 2 tane dizesi var. Eğer ilk dize kısaysa, yani kesikse biz buna kesik mani ya da diğer ismiyle cinaslı mani diyoruz. Hocam kesiğin diğer ismi niye cinaslı diye sorarsan, kesik kısmın sonundaki ile ikinci dizenin sonundaki arasında cinas olacak. Cinas neydi? Eş sesli kelimeleri kullanmaktı diyorum. Hemen 17. soruya geçiyorum. Divan Edebiyatı döneminde beyit ile kurulan nazım biçimleri nelerdir? Hemen yazıyorum o zaman. Bekleyin mi senin biraz düşünmeni? Beklemiyorum. Biraz hızlı düşün. Gazel, Kaside, mesnevi, kıta ve bir tane daha var sevgili öğrencim, müstezat. Biz bunlardan şiir ünitesinde hangilerini gördük? Gazeli, kasideyi, müstezatı ve kıtayı gördük. Mesnevi'yi niye görmedik diye sormak kızarım. Çünkü biz Mesnevi'yi seninle hangi ünitede öğrendik? Hikaye ünitesinde öğrendik diyorum. Hemen 18. soruya geçiyorum. Divan edebiyatı döneminde tek bentle ve birden çok bentle kurulan nazım biçimleri nelerdir? Sevgili öğrencim, tek bentle kurulanlar, tek dörtlükle kurulanlar şeklinde de sana sorulabilir. Hangisidir bu ikisi? Bir tanesi rubai, diğeri ise tuyudur. Peki hocam, birden çok bentle kurulanlar, aklımıza önce şarkı gelecek, sonra murabba gelecek, sonra iki tanesi zaten birbirinin aynısı sevgili öğrencim. Bir tanesi terkibi bent, bir tanesi ise tercihi bent. Benim yerim kalmadı, onu sen yazıver. Divan edebiyatına Türklerin kazandırdığı nazım biçimleri nelerdir diye sormuşum. Çok güzel. Bunlardan yukarıdakilerden iki tanesini Türkler kazandırdı. Bir tanesi şarkı, diğeri ise tuyu sevgili öğrencim. Bunları Türkler kazandırdı. Şarkı halk edebiyatındaki türküden kaynaklı. Halk edebiyatındaki türküyü aruzla yazdılar. Ne elde ettiler? Şarkı elde ettiler. Tuyu ise halk edebiyatındaki, anonim halk edebiyatındaki yine maniye benzerdir. Maniyi sevgili öğrencim hece sayısını arttırdılar. Yine A, A, X, A şeklinde yazdılar. Hece sayısı niye arttı? Aruzla yazıldığı için arttı. Onu da tuyu dediler. Araplara, Farslara yedirdiler. Biz şimdi seninle ne yapıyoruz o zaman? 20. soruya geçiyoruz. 20. soruda halk edebiyatı nazım biçimlerini nasıl tanıyabiliriz? Sana onu öğreteceğim. Bu sorudaki bazı nazım biçimlerini ikinci prova videosunda da seninle birlikte çözmüştük. Lütfen hatırla. Aşağıda bir bölümü verilmiş olan şiirlerin hangi nazım biçimiyle yazıldığını boşluklara yazınız demiş. Şimdi şu arkadaşlar ne ile kurulmuş bir ona bakalım. Şuradaki birinci şiir beyitle kurulmuş. Önce bunu tespit edeceğiz. İkinci şiir beyitle kurulmuş. Fakat üçüncü ve dördüncülerde ne kullanılmış? Bent kullanılmış. O zaman 1 ve 2'de beyitle kurulan bir nazım biçimi olabileceğini düşüneceğiz. Sonra ikinci adımımız ne? İkinci adımımız bunların kafiye düzenine bakmak. Kafiye düzenine göre bunların acaba mesnevi mi, gazel mi, kaside mi olduğuna karar verebiliriz seninle birlikte. Hemen şuna bakıyorum. Gerek gerek diyor AA. Sonra beri diyor, sonra tekrar gerek diyor, sonra arzu diyor, sonra tekrar ne diyor? Gerek diyor. A, A, B, A, C, A şeklinde devam ediyor. Sevgili öğrencim, bu düzeni gördüğümüz zaman aklımıza ya gazel gelir ya kaside gelir. Peki ikisini nasıl ayırt edebiliriz? Konusuna bakarız, içeriğine bakarız. Aşık olmaktan bahsediyor. Lirik konuları, aşkla ilgili konuları biz hangisiyle işliyoruz? Gazelle işliyoruz. O zaman buraya gazel yazıyorum. Eğer övgü şiiri ya da yergi şiiri olsaydı karşımızda o zaman kasideden söz edebilirdik. Şimdi ikincisine bakıyorum. A, A.
B, B, C, C, D, D diye bu sonsuza kadar devam eder. Beyit sınırı da yoktur burada. Her beytin kendi arasında kafiyeli olduğu nazım biçimine biz ne diyoruz? Mesnevi diyoruz. Çünkü mesnevi hikaye ve romanın yerini tuttuğu için ayrı ayrı sürekli kafiye bulmakla uğraşamaz şair. O yüzden her beyti kendi arasında kafiyeler diyorum. Hemen ne yapıyorum o zaman? Geçiyorum bentleri. Biz nasıl ayırt edeceğiz? Bakın burada iki tane elimizde ne var? Bent var. Şunun kafiyelenişine bakıyorum. A, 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 A. Bir de şununkine bakalım. A, A, X, A. A, A, X, A ise, şimdi A, A, A bir dursun. A, A, X, A ise sevgili öğrencim bu ya tuyu olabilir ya rubai olabilir. Allah'ım hocam peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Sevgili öğrencim bunu ayırt etmenin iki farklı yolu var. Bir, konuya bakarız. Rubai daha felsefik bir şiirdir. İki, neye bakabiliriz? Konuya bakmamız yeterli olmayabilir çünkü konuyu anlayamayabiliriz ya da sürekli felsefi olmak zorunda değil. O zaman ne yapacağız? Nasıl ayırt edeceğiz? Bak yukarıda sana dedim ki maninin hece sayısını yükselttiler aruza uydurmak için dedim. Tuyu ve rubai arasında kalırsan hece say. Çünkü bunu aruzla yazmış olsalar da sevgili öğrencim aruzun tek bir kalıbıyla yazıyorlar ve bu kalıp da genellikle 11'li hece ölçüsüne eşit bir kalıp oluyor. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'li hece ölçüsü gibi yazılmışsa o zaman buna seninle birlikte ne yazıyoruz? Tuyu yazıyoruz. Şimdi geldim şuraya. A, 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 A'yı görürsek bu ya bir murabbadır ya da bir şarkıdır. Peki bunun şarkı olduğunu nereden anlayabiliriz? Bir, evet ezgisinden anlayabiliriz belki, içerisindeki konuya bakabiliriz ama murabbanın da konu sınırlaması yok. Dolayısıyla konudan da tam olarak çıkmaz. Dolayısıyla şarkı nazım biçimi bize sorulurken içerisinde nakarat verilir. Müjdeler, yanlış kalemi aldım bir saniye. Müjdeler gülşene kim vakti çırağın geldi. Müjdeler gülşene kim vakti çırağın geldi. Eğer sana verilen dörtlük, sana verilen bentte ikinci ve dördüncü dize aynen tekrar ediyorsa elindeki şey nedir? Şarkıdır. Lütfen bu güzel küçük taktikleri unutma. Sana bunları başka kimseler öyle kolay kolay anlatmaz diyorum. 21. soruya geçiyorum. Divan edebiyatında hikayenin yerini tutan nazım biçimi hangisidir? Biraz önce de söylemiştim. Hikaye ve romanın yerini tutar nedir o? Mesnevidir. Dini tasavvufi Türk şiirinde yani tekke edebiyatında dinle alay ediyormuş gibi görünen nazım türü hangisidir? Şatiyedir. Bunlar tek kelime ya, biraz daha güzel yazmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. Dini tasavvufi Türk şiirinde insanın varoluşunu ve devir felsefesini anlatan nazım türü nedir? Onun ismi de devriyedir arkadaşlar. Allah sevgisini anlatana ne diyoruz peki? Allah sevgisini anlatana ne dediğimizi bence sen biliyorsun. Bu soruyu ben sana sormuş olayım. Sen kendi içerisinde cevapla. Ben hemen ne yapıyorum?
24. soruya geçiyorum. Aşağıdaki dizelerde bulunan söz sanatlarını tespit ediniz. Söz sanatları aslında 10. sınıf konusu değildir. Söz sanatlarını 9. sınıfta öğretiyoruz ve sen 9. sınıfta öğrendin. Ama artık yeni sınav düzeninde söz sanatlarını hocan sana 9'da da 10'da da 11'de de 12'de de soracak. O yüzden ne yap ne et? Söz sanatlarını artık öğren, kaçamazsın. Hele ki eşit ağırlık ya da sözel öğrencisiysen AYT sınavında da çıkıyor, hiç kaçamazsın. İnat etme, gel bunları seninle birlikte ne yapalım öğrenelim. Hızlıca çözeceğim sevgili öğrencim. Binatlı akınlarda çocuklar gibi şendik dedi. Kendini neye benzetti? Çocuğa benzetti. Benzetme yönümüz ne? Şen. Benzetme edatımız ne gibi? O zaman buraya benzetme mi yazacağım? Hayır, benzetme yazmayacağım. O artık küçük sınıflarda kaldı. Artık buraya teşbih yazacağız. Yani bunun Arapçasını yazacağız. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Bence zor bir söz sanatı bu. İstiare sanatı oldukça zor bir söz sanatı olabiliyor bazen. Öğrenciler bunu anlamakta zorlanıyor. Kısaca sana anlatıyorum, lütfen dikkat et. İçimde damla damla bir korku birikiyor demiş. Şimdi burada korkuyu bir şeye benzettiğini hissediyoruz sevgili öğrenci. Korkuyu bir şeye benzetmesine benzetiyor da neye benzettiğini bize söylemiyor. Damla damla olan ve biriken bir şeye benzetiyor. Dikkat et. Damla damla olup biriken şey ne olabilir? Su olabilir. Peki suyu bana söyledi mi? Söylemedi. Benzetme yaparken benzetme ögelerinden bir tanesini söylemediğimiz zaman biz buna ne diyoruz? İstiare diyoruz. İstiare de bir benzetme türüdür. Lütfen dikkat et. Benzettiğini ben ima yoluyla anlıyorum. Nereden anladım? Damla damla olmasından ve birikmesinden, yani benzetme yönünden anladım. Hatta şöyle söyleyelim, benzetme yönünden bunu anlarsam bu istiareye kapalı istiare denir diyorum. Devam ediyorum. Derinden derine ırmaklar ağlar. Irmak insan değil. Nasıl ağlayacak kardeşim? Ağlayamaz. Ağlama özelliği insana ait bir özellik. İnsan olmayan bir varlığa verildiği zaman biz orada kişileştirme var deriz. Ama kişileştirme değil de ne yazacağız? Teşhis yazacağız. Seninle birlikte buraya devam ediyorum. Ben kötülere iyilik saçarım. Kötü ve iyilik birbirine zıt sözcükler. Zıt sözcük olması gerekmez, sadece zıt kavramlar da olabilir sevgili öğrencim. Biz buna zıtlık, diğer ismiyle ne diyoruz? Tezat sanatı diyoruz. Mecnun'u böylesine harap etmedi Leyla. Leyla ve Mecnun hikayesine bir atıf yapılmış. Telmih sanatı, hatırlatma sanatı özellikle özel isimler tarafından yapıldığı zaman bulması çok daha kolay bir sanattır. Eğer beytin içerisinde özel isim varsa lütfen dikkat et, hatırlatma sanatı olabilir diyorum. Hemen buna telmih yazıyorum. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz diye sordum ama benim olduğunu da biliyorum. Yani bilip de bilmemezlikten gelme, tecahülü arif olacak sevgili öğrencim. Bunu da şöyle hızlıca yazmaya çalıştıktan sonra son beyte geçiyorum, son dizeye. Boşanan yağmur iliklerde, çamur ta belde.
Ha, ne varmış burada? Bak ilk bakışta göremedim. Boşanan yağmur iliklerde, çamur ta belde. Ha şöyle diyor. Çamur ta belime çıktı, yağmur ta iliklerimin içine sızdı diyor. Yani ne yapıyor? Abartıyor. Peki abartma yerine biz ne yazacağız seninle? Mübalağa yazacağız. Söz sanatlarının çoğunu şöyle en azından tekrar etmeye çalıştım senin için. 25. sorudayız. Son soruya geldik. 25. dakikada da olabiliriz. Fena değil, hızlı gidiyoruz. Aşağıdaki dörtlüğün ölçüsünü, kafiye ve rediflerini ve kafiye şemasını bulunuz demiş. Ölçü bulmayı zaten öğrettim sevgili öğrencim. Ünlüleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 herhalde. 7 değilse sen tekrar say. 7'li hece ölçüsü diyorum. Kafiye şemasından neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. A, A, X, A oldu ya. Bu hangi şemaya ait? Bu düz mü, çapraz mı, mani tipi mi yoksa sarmal mı? 9. sınıfta öğrenmiştim bunları. Lütfen hatırla. Buna ne yazacağız sevgili öğrencim? Mani tipi diyeceğiz. Şöyle olsaydı A, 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 B olsaydı düz olurdu. A, B, A, B olsaydı çapraz olurdu. A, B, B, A, A olsaydı şöyle bir şekil olacağı için ne olurmuş olurdu? Sarmal olurdu diyorum. Lütfen dikkat et. A, B, B, A olacak. Yani şöyle saracağım bak. Şöyle, şöyle saracağım. Çaprazda ne yapıyorum? Şöyle şöyle çapraz yapıyorum. Düzde ne yapıyorum? Kalemim aşağıya düz iniyor. A, X, A olursa da ne oluyormuş? Mani tipi oluyormuş. Redif ve kafiye bulalım. Hocalarımız sorabilir. Hemen bulalım. Redif bulmak için iki adımımız var. Birinci adımımız, kelimemiz aynen tekrar ediyorsa buna kelime düzeyinde redif denir. Gelir sözcükleri aynen tekrar ettiği için kelime düzeyinde rediftir sevgili öğrencim. Peki redifle işimiz bitti mi? Bitmedi. Redif ek düzeyinde de olabilir. Dolayısıyla şuradaki nar, pazar ve yar sözcüklerine bakıp ortak bir ek var mı diye bakıyorum. Ortak bir ek yok. Dolayısıyla redifimiz kelime düzeyinde kaldı. Redifle işim bittikten sonra artık kafiyeye geçerim. Yani nar, pazar ve yar kelimelerinde aynı harfleri, ortak sesleri ararız seninle birlikte. Şurada ar var, şurada ar var, şurada da ar var. İki ses benzerliği olursa biz buna ne deriz seninle birlikte? İki ses benzerliğine tam kafiye deriz. Tek ses benzerliğine yarım kafiye, ikiden fazla olana zengin kafiye deriz. Bu son hatırlatmayı da yapıp 25. soruyu da alnımın akıyla çözdüğüme göre bu videonun sonuna geldik. Lütfen eğer senin için faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, küçük bir yorum yapmayı ve her zaman takipte kalmayı unutma. Ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı unutma. Hoşça kal.